Merhaba arkadaşlar, bugün tavuk dolması yapacağım. Tavuğu güzelce temizledim, yıkadım. Her tarafını tuzlayacağım. İçini dışını tuzluyoruz. 1,5-2 kilogram civarında tavuğumuz. İç pilavını hazırlayacağım şimdi tavuğun. Bir tane soğan doğradım. Biraz tereyağı ve sıvı yağ soğanı kavuracağım. Kavururken içine biraz badem ekliyorum. Bademleri daha önceden sıcak suda beklettim. Kabuğunu soydum. Dolmalık fıstık da ekleyebilirsiniz. Veya her ikisini de ekleyebilirsiniz zevkinize göre. Güzelce kavuruyorum ikisini. 2 su bardağı pirinci tuzlu suda yarım saat beklettim. Onları ekliyorum. Kuş üzümünü ekliyorum biraz. Biraz nane, çok az tarçın, tuz, karabiber. Pilavımızı bayağı pişireceğiz. 2 su bardağı kadar su ekliyorum, sıcak su. Evet. Yarısını tavuğun içine doldurmak için alıyorum.
Kalan yarısını da yine aynı şekilde yarım su bardağı sıcak su ekleyip tekrar pişireceğim. Tavuğun dışına sürmek için bir çay kaşığı kadar bal, çok az limon, biraz pul biber ekleyip üzerine süreceğim. Pul biber ve kekik. Şöyle rahat bir şekilde doldurmamız gerekiyor tavuğu. Çok sıkı doldurmaya gerek yok. Tavuğu dikebilirsiniz de ben bir kürdanla veya çöp şişle, hangisi kolayınıza gelirse kürdanla bu şekilde kapattım. Dikmek kolayınıza gelecekse dikebilirsiniz. 3-4 yerinden şöyle küçük kesikler atacağım. İçine sarımsak koyacağım.
Yağlı kağıdı ıslattım ilk önce. Daha sonra alüminyum folyo ile kaplıyorum. Alüminyum folyo direkt tavuğa temas etmesin diye ilk önce yağlı kağıdı koydum. Ve 180 derecede 1 saat boyunca pişirdim. Tekrar sebzelerimi eklemek için tavuğumu aldım. Kenarlarına sebzelerimi ekliyorum. İstediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Üzerine tekrar bir sos hazırladım. Salça, yoğurt ve zeytinyağı. Her tarafına sürüyorum, altına üstüne. Bu şekilde de bir yarım saat kadar tekrar fırında pişireceğim. Yalnız üstüne kızarmasına dikkat edin. Fırınınızı siz daha iyi bilirsiniz tabii ki. Alüminyum folyoyu da ilk önce kaplayabilirsiniz. Tekrar açıp kızartabilirsiniz. Evet, afiyet olsun.